İsviçre, iki dünya savaşının tam ortasında yer almasına rağmen tarafsız tutumuyla, Alplerin nefes kesen manzaraları ve vatandaşlarına sunduğu yüksek yaşam standartlarıyla tanınır. Ancak bugünkü haline gelmeden önce yüzyıllar boyunca Avrupa'nın büyük güçleriyle mücadele etmiş ve birçok savaşa tanıklık etmiştir. Şimdi İsviçre'nin nasıl kurulduğunu konuşacağız. Bunu tam anlamıyla anlayabilmek için milattan önce 1. yüzyıla dönmemiz gerekiyor. Mekaruaskö 1. yüzyılda bu bölgede Keltler hüküm sürüyordu. Günümüz İsviçre'sinin bulunduğu topraklar milattan önce 58 yılında Sezar tarafından ele geçirilerek Roma İmparatorluğu'na katıldı. Batı Roma İmparatorluğu'nun 5. yüzyılda yıkılmasının ardından bölgede çeşitli Germen kabileleri egemen oldu. 9. yüzyılda Şarlman tarafından fethedildi ve 10. yüzyılda Kutsal Roma İmparatorluğu'na bağlandı. İsviçre'nin temelleri de işte bu dönemde 13. yüzyıl sonlarında atıldı. 1291 yılında Kutsal Roma İmparatorluğu'na bağlı olan Uri, Schwyz ve Unterwalden adlı üç kanton, bölgede artan istikrarsızlık karşısında güçlenebilmek için aralarında bir ittifak kurmaya karar verdiler. Ağustos ayında imzalanan Bundesbrief adlı belgeyle federal bir yapı oluşturuldu. Bu konfederasyonun kuruluşu modern İsviçre'nin resmi temeli olarak kabul edilir. Konfederasyon kısa sürede genişledi. 15. yüzyıla gelindiğinde Lüserne, Zürih, Bern, Glarus ve Zug kantonları da bu yapıya katıldı. Ancak bu büyüme bölgede başka bir güç görmek istemeyen Avusturya'nın çıkarlarıyla çatıştı. 1386'daki Sempach Muharebesi'nde ve 1388'deki Nefels Muharebesi'nde İsviçre Konfederasyonu Avusturya'yı mağlup ederek bölgede kalıcı bir güç olduğunu gösterdi. Yüzyılın sonlarında Burgonya Dükü Cesur Charles, Fransa ile Kutsal Roma İmparatorluğu arasında bağımsız bir güç oluşturma amacıyla Alsace-Lorraine bölgesini fethetmeye girişti. Ancak bu yayılmacı politika İsviçre için tehdit oluşturdu. 1474'te Burgonya'ya savaş açan İsviçreliler, 1476 Morat Savaşı ve 1477 Nancy Savaşı'nda Charles'ı mağlup etti.
Charles bu savaşta hayatını kaybetti ve Burgonya toprakları Fransa ile Avusturya arasında paylaşıldı. Bu zaferle birlikte İsviçre'nin itibarı daha da güçlendi. Önce Avusturya'yı, ardından Burgonya gibi büyük bir gücü mağlup etmesi, Konfederasyonun Kutsal Roma İmparatorluğundan giderek uzaklaşmasına yol açtı. Bağlar zayıflamıştı, İsviçre artık imparatorluğun korumasına ihtiyaç duymuyordu. Yine de resmi olarak Kutsal Roma İmparatorluğu'na bağlı kalmayı sürdürdü. 1400 sembolde İmparator 3. Friedrich, İsviçre'nin kuzeyindeki 22 imparatorluk şehrinin birleştirerek Svabya Birliği'ni kurdu ve İsviçre'yi bu birliğe katılmaya çağırdı. Ancak İsviçre bu daveti reddetti. Bu durum imparatorlukla İsviçre arasında tansiyonun yükselmesine neden oldu. 1495'te yeni İmparator 1. Maximilian, tüm imparatorlukta geçerli olacak bir vergi reformu ve yüksek bir mahkeme kurulmasını öngören kararları Worms diyetinde kabul ettirdi. Ancak İsviçre bu kararları da reddetti. Çünkü yeni vergiye gerek duymuyor ve yeni mahkeme sistemi kendi hukuk düzeniyle çelişiyordu. Bu reddediş Maximilian'ın otoritesini ciddi şekilde zedeledi. İmparator İsviçre'ye karşı askeri hazırlıklara başladı. 1499'da başlayan savaşta İsviçre çoğu muharebede üstün geldi. 22 Eylül 1499'da imzalanan Basel Antlaşması ile savaş sona erdi. Bu antlaşmayla İmparator İsviçre üzerindeki vergi ve mahkeme kurma yetkilerinden vazgeçti. Böylece İsviçre fiilen Kutsal Roma İmparatorluğundan bağımsız hale geldi. 1501 yılında Basel ve Schaffhausen kantonları da konfederasyona katıldı. İsviçre giderek güçlenirken 1515'te Fransa ve Venedik'e karşı yapılan Marignano Muharebesi'nde ağır bir yenilgi aldı. Bu, konfederasyonun ilk büyük kaybıydı. Yüzyılda Avrupa'da başlayan reform hareketi İsviçre'yi de etkiledi. Martin Luther ve Jean Calvin'in fikirleri bazı kantonların Katoliklikten Protestanlığa geçmesine neden oldu. Bu mezhepsel farklılıklar Kipel ve Villmergen savaşları gibi iç çatışmalara yol açtı. 1712'deki Toggenburg Savaşı'ndan sonra imzalanan Aargau Antlaşması ile her kantona kendi mezhebini seçme hakkı tanındı.
1798'de Napolyon'un İsviçre'yi işgaliyle eski konfederasyon dağıldı ve Helvetia Cumhuriyeti kuruldu. 1815'te Napolyon'un yenilgisiyle birlikte Viyana Kongresi'nde İsviçre Konfederasyonu yeniden kuruldu. Valais, Neuchâtel ve Cenevre de bu yapıya dahil edildi. İşgalin ardından İsviçre yeni bir krizle karşı karşıya kaldı. Katolik kantonlar eski federatif yapının korunmasını savunurken, Protestan kantonlar daha birleşik bir yapıyı savunuyordu. 1845'te Katolik kantonlar Sonderbund adında bir ittifak kurunca 1847'de iç savaş çıktı. Savaşı Protestan kantonlar kazandı. 1848'de ise İsviçre bugünkü federal anayasa ile yeniden yapılandırıldı. Bu, İsviçre'nin son savaşı oldu. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları da dahil olmak üzere hiçbir savaşa katılmadı. Günümüzde İsviçre, dört resmi dile sahip birleşik bir ulustur. Almanca %64, Fransızca %22, İtalyanca %8, Romanşça %1. Diğer diller göçmen topluluklar tarafından konuşulmaktadır. Özetle İsviçre'nin kuruluş süreci Kutsal Roma İmparatorluğu'na bağlı olarak başlamış, zorlu bir büyüme ve savaş dönemiyle devam etmiş. Napolyon döneminde merkezi bir yapıya geçmiş. Viyana Kongresi ile eski haline dönmüş, iç savaş sonrası federal yapıya kavuşarak bugünkü halini almıştır.